Merhaba gençler, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağız ve kuzenimi geçmeye çalışacağım. Dün akşam yine arkadaşlar kuzenim Umut'la birlikte epey kastık ama yine Murat kuzenim beni geçmiş. Hatta ee, gördüğünüz gibi normalde ee, hemen arkadaşlıktan göstereyim. Şu Titi benim kuzenim oluyor. Normalde dün epey benim ben geçmiştim onu. Ama şimdi o beni geçti. Ben onu geçerim, geçerim. E, illa geçeceğim yani, öyle bir kural var. Ben ben geçerim dediysem geçerim. E, tabi arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. E, arkadaşlar videoyu azıcık e, yani nasıl anlatsam ki, şu an aklıma gelince söylerim. Şu an beynim kilitlendi. Hadi abi. Oo no. Ya dayı senin derdin ne ya? Ya ama oyuna geç başladı arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın öyle. Yenilmem normal yani. Oyun geç başlıyor. Eksi beş olmadı. Eksi beş hiç olmadı şu an. Eksi beş hiç olmadı. Ondan dolayı yani kasmam gerekiyor. Belki sonra kuzenim Murat'ı ararım, kasarız. Hemen şöyle. Ya Barley Brock bak git. üç vuruşta alıyorum zaten. Tabi arkadaşlar bu onda yeni kostümü geldi. Şu an Öldünçük hesabında Shelly Max. Şu an Blue Max diyorum Öldünçük hesabında. Blue Max'landıktan sonra bir efsanevi Leon ya da Spike falan çıkarsa hemen onu maxlayacağım. Spike ya da Leon, onları maxlamaya çalışacağım. Ondan sonra onları maxlandıktan sonra da zaten bir şey e, ya Barley git Allah'ın delisi ya. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum senin derdin ne? Şş, gel buraya gel. Abi lan yalaha git oğlum. Oğlum git bak, bana bana kafa tutma. Bana kafa tutana ben kafamı tutarım. Abi, abi bunlar deli ya. Şuna baksana ya. Oğlum bak beni öyle kolay kolay alt edemezsin. Hayır, vurdu. Vuruldum. Aldılar abi. Bu ne ki ya? Arkadaşlar yeniliyor şu an. Moralim yok. Şu an bozuldum. beş, altı, yedi, yedi kupamına düştük. Olmadı. Abi oyunun müziğini açacağım ben, yoksa olmuyor. Açalım. Zaten müziksiz bir video olduğundan dolayı. Şimdi arkadaşlar kimle oynayacağız diye soracaksanız. Nerede benim? Brock. Gel abi. Brock zaten zıplama şeyi var. Bana yaklaşana tak diye indiririm. Yani çok bu maç birinci olmalıyız. Tamam abi gel. Gel lan Leon gel. Leon gel. Oğlum sana kafa tutuyorum. Selamun aleyküm abi.
Ya üf, bunların bir de derdi var ya. Bunlar koş yoluna bir. Koş yoluna iki. Hadi be. Ne güzel de atıyorduk. Lan abi burada kaldım. Gelmeyin bana. Selamünaleyküm. Lan şşt, yakışıklı bana bak. Bak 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 beni vuracak ya. Oğlum bak benim Piper'ım yirmi bir rütbe bak. Senin keskin nişancılığın bana işe yaramaz. Bak bak bak. Ha yedin mi? Yemiyor ya adam. Adam dokunuyor galiba. Şuradan bir tane ölümü bir çıksa. Tak. Hadi be. Az kalsın kodum oturtturuyordu yemin ederim. Aha yedi ya. Gel hacı buraya. Bak ultimi açtım ben. Gel öldüreyim. Allah razı olsun ya. Hadi be. Arkadan birisi geliyor. Keskin nişancı da olabilir. Tam beş kişi pusarak oynuyoruz azıcık. Sıfır yüküm var. Öldürmek isteyen varsa hemen gelsin, hoplayabilirim. Hoplama gücüm efsanedir. Gelene beş yüz beş yüz elli mi hasar veriyoruz. Ya oğlum bir git ya. Gitme dedim ben ona az önce. Gitme gel. Bak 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 kendisi bir Leon bak git. Oğlum. Yakarım lan hepinizi. Adam olun ha. <laughs> Ne konuşuyorsam kendi kendime. Evet arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? beş dakika. dört dakika. beş oldu. Kasıyorsa video arkadaşlar. Neden dolayı kasıyor diye soracaksın. Abi bu herkes bir taraftan bana sıkıyor. Küt hadi. Bay bay. <laughs> Hadi bay bay. Allah. Mal gibi attık. Artı sekiz, beş, altı, yedi. Tamam artı bir karımız var. Yani otuz iki oluyor. otuz bir mi hala? Allah Allah. Rekorum kaç abi? otuz altı mı? Lan ben ne ara bu kadar kastım? Allah Allah, şu an şaşırdım arkadaşlar. Arkadaşlar başka videolar istiyorsanız mesela Minecraft olur, yorumlara yazın, bir de like atarsanız tam olur abi. üç, dört, beş, altı vuruşta alacağız artık. Yok. İşte kaç vuruştaydı? Arkadaşlar bir de keskin nişancı oynuyorsanız açık alanlarda oynamanızı tercih ederim. Mesela mal gibi mağara arasına girerseniz bir Piper'la olanı görürsünüz. Ya abicim beni öldürme ya. Üf, gitti boş boşa. Deli. Haram olsun. Bak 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 beni öldürecek ya. Bay bay.
Güm. Bay bay. Güm. Bu Shelly ma mal abi. Shelly ne alakaydı abi? Ben ne kadar da bir. Ne oldu, herkes kaçtı. Aha, ölüm koş. Bakın şimdi bu keskin nişancılar oynarken koşu yoluna iyi atmayı öğrenmeniz lazım. Bay bay. Ya abicim gider misin bak. Hem burada tek attı adam ya. Normal. Normal. Yeter ki kupa, kupa kalsın. Tamam, artı altı. Şu an e, bir kupa karımız var. Kuzenim yüzde yüz geçeceğim arkadaşlar. Bu videoya yüzde yüz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar yüzde yüz karakter çıkmayacak bakın şimdi. Abi ben biliyorum. iki yüz tane varmış, iyidir. Benim öldüğüm hesabımda kırk iki tane taşım var. Vallahi otuz dokuz taşan Mortis, yani Mortis değil de bir şey gelirse e, El Primo, El de Primo falan filan. Şimdi ya bak işte mala bak. Lan mal. Hem sekiz sevel seni öldüreceğim. Ya ben ne yapayım? Bak gereksiz adamlarla uğraşamam. Geliyor bana sıkıyor. Yanına gitsem bir bok yapamayacak. Dynamic emza oldu. Vay canına. Dede. Dede bir tane vurayım dede. Dede ikinciyi de vurayım. Hadi ya. Lan bu dede kaç level? Dede. Dede geliyor dede. Bak abi iyice atıcılığı var ha bu dedenin de. Oo iki tane yerden. Bir ona bir buna bir ona. Bir tane koşul. Hadi ya. Tam tam var ya ko. Abi bu direkler ne alaka ya? Arkadaşlar yüzde yüz kupa kasacağız ve arkadaş kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Video bitti mesela yani. sekiz dakika olmuş abi, ben ne video ne video çekiyormuşum ya. Video e, dediğim gibi arkadaşlar video kasıyor şeyden dolayı kasar. Vay dede, robotu robot seni öldürsün. Sen robotu sal kanka. Dede. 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 Dede hadi yardım ediyorum dede. Bak şimdi olayı izleyin. Güm. Bay bay merhaba. Abla niye öldürüyorsun sen beni? on altı tane yüküm var. Kesin kim abi o kim? Ben pusardım yani. Onun o karakterle pusulacak bir karakter. Haydi abi devam, kırk dört tane verdi ya lan, ne kadar da şanslıymışız. Ben bu Murat'ı geçeceğim abi. Ben bu Murat'ı geçeceğim. Geçeceğim dedim mi de geçerim. Sonra arkadaşlar bu video bittikten sonra videoyu atarım hemen. Sonra kuzenim ararım. Alo Murat nasılsın falan filan. Erol sen beni geçtin mi? Ya arkadaşım. Bak burada. Ya Rico git Allah'ın delisi git ya abi, şuradan biz kutu kırıyoruz. Geliyor beni rahatsız ediyor. Ben bu Rico'lardan çekecek miyim ya? Doğru lan, benim de Rico'm var.
Arkadaşlar bir de şu an çok merak ettiğim bir şey var. Hani diyelim ki e, bu Supercell önceden hani Rico'ya kostüm vermiş, vermişti ya. İşte e, bilenler bilir zaten güncellemeden önce. E, kostüm vermişti. Acaba oyunu sonradan e, mesela bu aralar yükleyen varsa yükleyince Rico çıkınca acaba dükkanına kostüm satılıyor mu Rico'nun? Ya da beleşe veriyor. Benim öldüğün hesabımda var da. Ama kardeşimin hesabında yok. Evet. Kim lan bu şapata? Selamun aleyküm abi. Abi sen robot kovalıyor, kolay gelsin hadi sana. Abi hadi acıdım hadi. Hadi iki tane vurdum hadi göz hakkı. Ağzına sıçayım. Neyse. Videoda sövmek bizim için. Abi adamın önüne çıktım ya. Çok korktum ya. Olsun, iki tane daha şeyimiz var. Tabi lan. Videoya bakayım derken. Tabi arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar yemin ederim gözüm, gözüm kaldı bir yerde. Orası sıfır kupaya malum oldu. Ya arkadaşım benim hiç gümgümem yok mu ya? Rico hayır. Bu da olmaz. Şu da olmaz. Neyle girsem diye planlıyorum. Abi bari şunu on beş yapak. Hem de azıcık kupa kasmış olur, sıfır kupa. İyidir yani sıfır kupa. Arkadaşlar benim en sevdiğim Brawl Stars'ta abi adam uzun zaman oynamadıktan sonra oyuna bir giriyor. Aynı oyunu yeni yüklemiş gibi. Hemen ta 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 hepsini indiriyor, ta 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 hepsini indiriyor. Hemen hemen birinci falan olmayı başarıyor yani. Abi o çok güzel oluyor. Gel Max. Max. Erkek sen gel lan yanıma. Merhaba. Bu ne yapıyor lan? Bir yanına gitsem var ya ağzına. Neyse. Bak ulti açmaya çalış. Hacı deli misin sen? Lan abi bu beni öldürecek. Kaç. Ya bizim deli misin? Bir git ya. Delisi. Az önce bir şey diyordu da onu hallettik. Arkadaşlar evet. Bir dakika. Piper gel gel. Kaç. O yedi level Piper'a benziyor. Selamun aleyküm. Öldü öleceğim. Evet şöyle pusalım. Pusmadan öyle kolay kolay geçemeyiz arkadaşımızı. Arkadaşlar bu el bitsin hemen ben yeniden. Evet arkadaşlar ee, şu an bu eli yenersem kuzenim, kuzenimi geçmiş olacağım. Ama birinci olursam yani. Ee, yok. Olmamış oluyorum. Abi. Bana yaklaşmayacaktın. Derdi ne ya abi bunun ya? Lan Leon sıkma ya.
Sıkma lan. Adam ol. Arkadaş bu kaçış için bir like alırım. Leon sıkma bak, burada babanın uşağı yok. Yok abi ben sana bir şey demedim ya. Babama dedim. Oğlum git beni öldürdü ya. üç vuruş daha aldım. Bu el birinci olmadık arkadaşlar. Burada kalmayın. Tamam artı üç. Artış artıştır. Ay bu hesaba niye bir şey çıkmıyor ya? Şu an olay büyük yani de. Yani ee, nasıl desem ki. Artık bu videoda inşallah yani bir artı sekiz alırsak kuzenim yüzde yüz geçmiş oluyor. Evet yüzde yüz. Evet. Abicim ben şimdi pusarak oynayacağım azıcık arkadaşlar bu videoda. Şimdi kusura bakmasın. Aa Penny. Ama Penny benim ağzıma eder ki. Tam var ya bir bil karta. Gelen şak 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 yapıştır git. Yapıştır geç. Evet arkadaşlar. Herkes hızlı olsun. Hızlı hızlı hızlı. Hadi arkadaşlar hadi hadi hadi. Yanıma gelsen bile seni öldürürüm. Ya Penny git, Allah'ını seviyorsan Penny. Pem. Abi bu ne? Abicim gel gel gel, duvar arkasına gel. Gel abi arkaya. Ağzını etsin Crow. Crow. Kanka ortak olarak gel. Şşt. Kanka ortak ortak. Gel mi bu? Güm. Akıllı abi bu Crow. Kuş. Kuş sonuçta akıllı olması lazım. Karga abi, kargalar ne yapar? Akıllıdır. Evet kanka ortaklığımız. Oğlum bak. Bak. Bu mal mı? Bana uçma. Abi öleceğim ya. Öldüm abi. Niye derseniz bu mal Crow geri zekalı. Hem ortak olak diyor. Hem de yanımdan tavşanlar gibi kaçıyor aga, bu nasıl iş? Bir yerde Penny ile gireceğim. Pen, pen, yani pem. Pam. İyileştirici diyorlar ama yani. Arkadaşlar efsanevilerden hangisini seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yüze yüz. He video abone olup da like atarsınız yani. Sonuçta çok güzel seviniriz. Ya ya mal mısın? Allah'ın delisi ya. İlk kişiyi ben öldüreceğim. Evet challenge, ilk kişiyi öldürme challenge. Hadi. Evet ilk kişiyi ben öldürdüm. Challenge'ımız yok lan, ilk kişiyi ben öldürmedim ha. Nasıl bir oyuncuyum ya?
Herkes büyüsün abisi. Robot keseriz ya. Üç çift olsa da bile. Uuu beleş beleş. Nerede beleş oraya geleş abi. İki vuruşta kırıyor zaten. Pem'in en iyi sevdiğim yanı o. Hem uzaktan ultiyi doldurabiliyor hem de yakından her şeyi halledebiliyor. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar az önce konuşmayı kusura bakmayın. Kuzenimi geçtim geçeceğim abi, bir kupa kaldı arada. Bir kupa. Hadi abi bir kupa. Yok. Abi video bir kasıyor bir, bir delireceğim ya. Abi nasıl bir video oldu arkadaşlar, şimdi kusura bakmasın yani. Demek ki olacağı var ki. Ya Pem. Git oğlum git ya. İç iç iç. Gel gel. Bakkal. Bu beni görebiliyor mu? Hilem var bunda. Selamünaleyküm. Merhaba. Abi nasılsın? Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz uzun oldu. Hiç kimse kusura kalmasın. Ondan dolayı hiç kimse kusura bakmasın. Gel Jesse gel. Gel babana gel. Hadi abi işte alayım. Ölemiyor mu? Ölme hastalığı geldi galiba onlara. Hı. Hadi abi. Daha videoyu uzun tutmak istemiyorum. Abi daldım. Spike mı öldü lan? Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geliyorum. Ee, şeyden dolayı ama. Ee, video yani kuzenimi geçeyim hemen geliyorum. Arkadaşlar kuzenimi geçmeye başardım sonunda. Evet. Artı altı. Ve sonunda kuzenimi geçtim abi. Bakalım tabii ki de yeniden geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.